GoPro deneme çekimi abi. Sigara içmeye çıktım, saat beş buçuk altı falan. Böyle bir yerde yaşıyorum. Efsane görünüyor amına koyayım. Giyim şu şekil. Sırf yağmur yağar diye, yoksa tam şortluk hava. Bakalım yürüyelim. Dün yürüdüğüm yoldan yürüyeceğim, sonra biraz daha devam edeceğim. Yağmur yağıyor diye geri dönmüştüm. Şimdi yağmur yağarsa kapşonluğum var. En azından beş adım daha atabilirim. altmış F P S en yüksek kalitede çekiyorum. No fisheye. Bakalım nasıl duracak. Gün gün deneyeceğim böyle. En son bakacağım nasıl çıkmış. Klasör klasör ayırıp bakarım. Hangisi en güzel çekiyorsa o şekilde gezmeye başlarım. Amına koyayım, evler çok iyi. Çok iyiler. Şuna bak. Türkiye'de böyle bir ev için sekiz milyon do- T L falan verirsin amına koyayım. Onda da su tesisatı olmaz. Ben Yeni Zelanda şartlarında yakışıklıymışım. Mal bu. Yani bir yalan söylüyorlar gibime geldi ama dört kişiyle falan tanıştım. Hepsi dedi sen fitsin, sen yakışıklısın. Yok. Yalan.
Asıl şeyi göstermek istiyorum. Geçen yürürken bir tane dolaba denk geldim. Çok şaşırdım. Şu anda tekrar gidiyorum oraya. Hala aynı şekilde mi duruyor? Çok çok garip. Görünce anlayacaksınız. İlk başta böyle full çekeceğim. Yürüdüğüm yerleri falan her şeyi alacağım. Ondan sonra sevilirse bu şekilde böyle devam ederim. Sevilmezse editleme olayına girmem gerekiyor. Kaldırımdan yürüyelim abi. Okulda kırk yılda gidiliyormuş. kırk ne? Onu bir bilmek lazım. Trafik çok garip. Sol taraftan işliyor. Türkiye'ye ters. Ama çok ilginç şeyler gördüm trafikte. Adam duruyor mesela. Tamam mı? Işık bekliyor. Sağından ve solundan arabalar öbür tarafa doğru gitti. O bayağı garip. Onu da bir çekebilirsem onu da çekeceğim. Okul kaçta başlıyor acaba? Geçelim abi. İnsanlar duruyor burada. Geçen şok oldum. Bir tane yaya geçidine yaklaşırken bir araba durdu, geçmemi bekledi. Utandım. iki ile üç on beş arasında arabaları çekiyorlarmış. Çok iyi ya. Bu nasıl bir saat? <laughs> Bu cihaz güzel ısınıyormuş.
Abi kırmızı kapaklar generik çöpler. Bunun gibi. Yeşil kapaklar yeşil şeyler. Dal mal, ağaç falan filan. Abi kaçta kalktınız da çimleri biçtiniz? Deli misiniz ya? Sokak, abi sokaklar böyle. Mükemmel yani, çim, çimleri biçiyorlar. Burasını biçiyorlar. Neden? Geçen şöyle mi? Böyle yürüdüm. Buradan gittim. Burada sürekli yağmur yağdığı için herhalde böyle bir şey yapmışlar. Smoke free. Bak sen. Ne oluyor şimdi smoke free, smoking oluyor mu olmuyor mu? <laughs> Hadi bakayım. Oğlum ben sokakta sigara falan içiyorum lan. Acaba ceza mı? Turuncu gagalı siyah kuşlar var. Gaganı göster yavrum. Şu arkaları görüyor musunuz bilmiyorum. Acaba zengin mahallesinde falan mıyım? Tuttuğum yer inanılmaz ucuzdu. Hani ben şey sandım. on dört on beş kişiyle aynı odada falan kalacağım sandım. Öyle bir ucuzdu. Ama yani böyle bir yerde. Servis dışı.
Bunun şarjı su gibi bitiyor ama. Full çıktım şu anda yüzde seksen beş. Deli gibi de ısınıyor. Allah Allah. Şaka mı bu? dört yüz on beş volt. Adamlar sokağa kalorifer koymuş. E böyle yapıştırmışlar ama zaten uygulama falan filan var. Oralardan da bakabiliyorsun. Nereden ne geçiyor. April twenty-five Anzac Day. Türk olduğumuzu çok söylemiyoruz. Abi yaya yolundan geçmediğim için üzülüyorum şu anda. Eve bak. Eve bak. Oğlum bazılarınızın hayalinde yok böyle ev.
Sarı kapaklar geri dönüşüm. Oğlum evler çok güzel ya. Buraya gelirken bir taksiciyle konuştum havalimanından. Of, manzaraya bak. Diyor ki on yıldır çalışıyorum diyor. Jenerik işlerle uğraşmış hep. Her işi yaptım diyor. İnşaatta falan da çalıştım bir şeyler diyor. Hint. on yıl önce Hindistan'dan gelmiş. İşte dört odalı iki katlı bir ev aldım diyor. Evlendim, bir tane çocuğum oldu, boşandım falan. Anlatıyor yani. on yılda böyle bir ev alıyorsun abi. Çocuğun oluyor. İnşaatta çalışarak yapıyorum bunu. Adam evlenmiş, boşanmış bile yani. Hayatının hangi aşamasında artık bilmiyorum. Dedi işsizlik maaşı burada öyle ahım şahım bir şey değil diyor ama hayatını geçindirmene yarıyor diyor. Yani güzel bir şekilde yaşayabiliyormuşsun işsizlik maaşıyla, öyle söyledi. Öyle bir planım yok ama öyle bir durum da varmış. İşte çalışınca bunu alıyorsun, çalışmayınca da bunun bir katlısını alıyorsun ama. Şuna bak. Ne bu oğlum? Çok güzel amına koyayım, çok güzel. He? Hello.
Abi şehrin güzel kısmına mı geldim ya? İnanmıyorum ben her yerin böyle olduğuna. Olamaz yani. Bir tane çöp görmedim. Buradan gitmemiştim ama bugün buradan gideceğim. Nereye çıktığını hiçbir fikrim yok. Bu cihaz fazla ısındı. Bu yolu tamamladığımda bir duraklatacağım.
Çöp gördüm sandım. Araba parçasıymış. Alalım abi. Yeni Zelanda'mıza bir hayrımız dokunsun. Jant kapağı. Çöp kovası gibi bir şey bulup yanına koyayım. Plastik bir şey gibi duruyor. Okul yürüme bilmem nesiymiş. Okula giderken böyle bir yol var. Ya biz küçükken yokuş yukarı çıkardık kar yağdı. Diyorsun. Adamlar ormanın içinden yürüyorlar. Browns Bay'e hoş geldin. Hoş bulduk canım. Şuraya bırakayım ben jant kapağını. Şurada mı geçiyorum?
Şu tekeri upgrade'ledim abi. Buraya asıl gelme sebebim exchange office bulmak. Bir de açım. Benzinlikler akşam onda kapatıyorlardı. Lan adamlar kask veriyorlar, kask. Oha, o ne? Çekirge galiba. Ne burası? Travel agency herhalde. Evet. Yo, burası emlak ofisi. Neymiş bir dakika abi. Burası otel ayarlama mekanı. Değil mi? Diyor dört tane yatak odası, üç buçuk tane bathroom var. Üç buçuk tane banyo nasıl oluyor abi? İki koltuk. Ha, bu içerideki eşyalar olsun lütfen. For sale. Ha. Kira mı bu? Bu eğer satın alma parasıysa şu anda alabiliyorum. Değildir abi ya. Değildir. Saçmalamayın.
Alırım. O ne lan? Real Savings. Chemist.